Değerli meslektaşlarım, Gazi Mustafa Kemal Atatürk, milletleri kurtaranlar yalnız ve ancak öğretmenlerdir diyerek öğretmenlik mesleğini bir toplumun kaderiyle eşdeğer yere koymuştur. Çünkü bir milletin istiklali, fikri bağımsızlığı ancak öğretmenlerin omuzundadır. Sizler bilginin ışığını taşıyan, geleceğin kapılarını aralayan, her bir çocuğun yüreğine vatan sevgisi, ahlak ve sorumluluk duygusu işleyen kahramanlarsınız. Bu ülkenin yarınını sizler inşa ediyorsunuz. Sınıflarda sadece bilgi değil, bir milletin umudu, inancı ve ideali büyüyor. Bizler için öğretmenlik bir meslek değil, bir emanet, bir kutlu görevdir. Bu emaneti omuzlarında taşıyan her öğretmen aslında Cumhuriyet'in kurucu felsefesine hizmet etmektir. Çünkü Cumhuriyet cehaletin değil, bilginin ve vicdanın üzerine kurulmuştur. Ve biz inanıyoruz ki bu ülkenin öğretmenlerinin yüreği kadar güçlüdür. Bizler bilginin, emeğin ve vicdanın rehberliğinde yürürken en büyük gücümüzü sizlerin gayretinden alıyoruz. Eğitimdeki her başarı bir öğretmenin sessiz mücadelesinin eseridir. Her biriniz çocuklarımızın kalbinde bir iz, bu milletin hafızasında bir onur nişanesiniz. Bu anlamlı günde Milli Eğitim Vakfı adına sizlere en derin şükranlarımı sunuyorum. Emekleriniz ülkemizin aydınlık geleceğini inşa eden temel taştır. Fedakarlığınız bu toprakların en güçlü umududur. Cumhuriyetimizin ikinci yüzyılında ilimle, irfanla, sevgiyle yeni nesilleri geleceğe taşırken sizlerle aynı ideali paylaşmanın gururunu yaşıyorum. 24 Kasım Öğretmenler Gününüz kutlu olsun. Her birinizin emeği önünde saygıyla eğiliyor, en derin sevgi ve saygılarımı sunuyorum.